Sevgili Futbolun Arka Odası izleyicileri, programımıza hoş geldiniz. Ee, Galatasaray gündemiyle bugün karşınızdayız. Öncelikle Bolu'da Kartepe'deki otel yangınında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmetler diliyoruz. İnşallah yaşadığımız son felaket olur. Biraz kafamız dağılsın diye e, bu yayını açtık. Bir şeyler konuşacağız. Galatasaray'daki problemlerle ilgili sorular olan varsa iletebilirler. Hem Dinamo Kiev maçını değerlendireceğiz, hem yönetimdeki problemleri değerlendireceğiz. Ee, sorular olan varsa iletebilirler. Galatasaray'daki temel problem nedir diye sorarsanız çok başlılık büyük bir problem. Ee, yönetim suçlu burada. Ee, Okan Hoca bence suçlu. Futbolcular suçlu, Muslera suçlu. Ee, evet, Galatasaray ligde hem, hem ligde hem Avrupa'da namağlup ama e, bazı durumlarda kazansan bile kaybedersin aslında. Galatasaray için bunlar kazanç değil, kayıp olduğunu düşünüyorum. En son salı günü oynanan Dinamo Kiev maçında e, Ukrayna takımı Dinamo Kiev, adamların ülkesinde savaş var. Adamların ülkesinde savaş var. Düzgün antrenman yapma fırsatları bile yok. Çoluk çocuk da e, senin karşına gelmişler. Sen o takıma maç veriyorsun. Bunun izahı yok. Gidersin Real Madrid'de oynarsın, ne bileyim Avrupa'nın üst düzey bir takımıyla oynarsın. Ee, onunla beraber alırsın kendi sahanda ya da yenilirsin. Okey. Geçen sene Bayern Münih örneği olduğu gibi gittin Bayern Münih'e kafa kafaya top oynadın, yenildin, kimse seni eleştirmez. Ama e, bu sezon Avrupa'daki kaybedilen problem, puanların bahanesi yok yani. Rigas gibi, Malmö gibi, en son Dinamo Kiev gibi senden fersa fersa altlarındaki kulüplere e, puan bıraktın sen. A Z Alkmaar keza. Okan Hoca'yı e, övdüğümüz kadar eleştirmeliyiz de yani. Yani bu kadar para harcayıp Avrupa'da bu kadar başarısız olmayı ben bir Galatasaray taraftarı, bir futbol sever olarak kabul etmiyorum. Bazıları kendilerini avutabilirler bu konuda.
Bir şey diyemem. Ama Galatasaray kuruluş felsefesi Türkiye olmayan takımları yenmekse zaten Türkiye'de sen şampiyon oluyorsun. Türkiye'deki şampiyonun en büyük adayı sensin. Yine bu sezon büyük ihtimal şampiyon sen olacaksın. beşinci yıldızı takacaksın. Ama mesele Türkiye Ligi şampiyonluğu değil. Galatasaray bizi Avrupa'da başarıya alıştıran bir takımdı. Son iki üç yıldır, hatta iki üç yıldan daha fazla, bunu sadece Okan Hoca'ya da yıkmak doğru değil. Fatih Hoca döneminde de başarısız dönemler vardı. Ama bu sezon arşa çıktı. Dinamo Kiev maçında, maç sonrası e, transfer konuşamadım. Aylardır e, peşinde olduğum stoper oyuncusu Milan Skriniar'ın ezeli rakibinin Fenerbahçe bir günde indirmesi taraftarı çıldırttı. Çıldırtması da gayet normal. Ya arkadaşlar, Galatasaray'da giden hiçbir şey yok. Lider olmasına rağmen diyorum ligde ve Avrupa'da ilk sekizde olmasına rağmen. Yani bana gerçekten mantıklı bir açıklama biri yapabilir mi? Ülkesinde savaş olan, düzgün bir antrenman yapmayan bir takımdan üç tane gol yemenin mantıklı bir açıklamasını yapsın biri bana. Bu maça kadar sadece bir gol atabilen, puanı olmayan Dinamo Kiev'den üç gol yiyip ilk puanını Galatasaray'dan aldı. Yani bu övünülecek bir şey değil Galatasaray açısından. Muslera'ya gelelim. Muslera bu sezon elli maçta kırk gol yemiş. Yani çok enteresan. Galatasaray gibi Avrupa'da hedefleri giden bir takımın kırk maçta elli gol, pardon elli maçta kırk gol yemesini kabul etmiyorum ben. E, maç sonu tepki göstermiş, bitti demiş. Bittiyse bitti. Argo bir tabir var ya, bu böyle aşkın ızdırabını şey yaparlar derler. Hakikaten ağzımı bozmam. Kötü bir söz kullanmama için de kendimi zor tutuyorum. Bazı ilişkileri zorlamamak gerek. Muslera ve Galatasaray ilişkisi de bence bitmiştir. Yola yakınken yollara ayrılması lazımdı. Ee, zarar vermeden. Tabii ki Muslera'nın bu formsuzluğu sadece Muslera'nın suçu değil. Muslera'nın yerine kaleci almayan yönetim ve Okan Buruk'un da burada katkısı vardır.
Muslera artık otuz sekiz otuz dokuz yaşında olan bir kaleciye bu kadar da yük bindirilmemelidir. Piyasada kaleci mi yok? Eskiden kaleci yetişmiyordu evet, ama şimdi kaleci bulmak e, futbolda çok kolay bir şey. Şu anda golcü yetişmiyor. E, kaleci bulunabilir. Hani Berke gibi, e, Uğurcan gibi önemli kalecilerimiz var ülkede. Yabancı da bir sürü alınabilecek kaleciler var. Artık yani biten bir ilişkiyi zorlamanın bir manası yok Galatasaray Muslera ilişkisinde. Evet, Muslera Galatasaray'ın efsanesi midir? Evet, bence de efsanesidir. Ee, ama e, her insanın zirvesi vardır, bitişi vardır, bir de vedası vardır. Muslera artık veda noktasına geldi. Veda edilmesi gerekiyor. Ve gelecek sezondan itibaren yeni bir kaleciyle Galatasaray yoluna bakması gerekiyor. Bu yerli isim olur, yabancı isim olur. Bunu ben söyleyemem. Galatasaray'ın bir teknik direktörü, bir yönetimi var. Onlar karar verir. Ama ben Muslera'nın bu saatten sonra Galatasaray'la sağlıklı bir ilişkisi olacağını düşünmüyorum. Nacizane benim kendi fikrim. Muslera'ya saygı duyuyorum Galatasaray'a kazandırdıkları için ama bu sezon Galatasaray'a zarar veriyor. Ha, beni bu dediğim için, benim gibi bir sürü insan Muslera'yı eleştirdiği için hain yaftası vuranlar var. Açıkçası bana hain demeleri zerre umurumda değil. Ben hain değilim. Ben Galatasaraylıyım. Her sezon ben İstanbul'da yaşamıyorum ama deplasmanlarda elimce, elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum. Dekodere para veriyoruz Digiturk beIN Sports'ta. E, forma alıyoruz, ürün alıyoruz. Galatasaray'da iyi görmek istediğimiz için kötü oynayanı da eleştirmede hakkımız var herhalde. Ama şeye katılmıyorum mesela. Islıklanma yanlış bir durum. Ama Muslera'da e, ortada bir şey yokken kimse onu ıslıklamadı. Dünyada ıslıklanma da olabiliyor. E, savunmasam da geçen hafta Real Madrid teknik direktörü Carlo Ancelotti ıslıklandı. Hem de e, Real Madrid'e bir sürü Şampiyonlar Ligi kupası kazandırmış bir teknik adam ıslıkladılar. Ancelotti ne dedi? E, taraftar haklıdır. Çünkü e, Barcelona'dan kendi sahasında beş yedi. Olgunlukla karşıladı.
Muslera da bu takımın kaptanı. on dört yıl burada. Islıklandıysa bunları da doğru olmasa da, hoş olmasa da anlayışla karşılaması gerekiyordu. E, kimse seni durduk yere de ıslıklamadı Muslera. kırk ma-, elli maçta kırk gol yiyen her kaleci ıslıklanır yani. Dünyanın her yerinde böyle oldu. Bunu diyeyim. Ee, sadece Galatasaray'ın bu kadar gol yemesinin nedeni Muslera mı? Elbette değil. Takım savunmasının da bir büyük zaafı var. Özellikle Davinson Sanchez, Kaan Ayhan ve hmm, İsmail Jakobs üçlüsü uyumsuz bir görüntü çiziyor. Ben Nelson'un ne, e, niye oynatılmadığını vallahi anlamıyorum açıkçası. Yani Nelson performans olarak şu anda Davinson'un kat ve kat önünde. Konya maçında kalede Günay'ın, e, stoperde de Abdülkerim'in yanında Nelson'un oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ha, son kararı e, Okan Hoca verecek. Belki Nelson hamlesi gelebilir Davinson'un yerine ama Muslera'nın kesileceğini düşünmüyorum. Çünkü adalet yok. E, vefa e, konusunda şunu demek istiyorum. Evet, e, ıslıklanma kesinlikle yanlıştı Muslera'nın ama yıllık bir sürü para alan bir adamın da elli maçta kırk gol yemesi çok normal bir şeyse. Avrupa'nın en çok para kazanan kalecilerinden birisin. O kadar da yeme. E, yediysen de taraftara anlayışlı davranman gerekiyor. Geçelim Okan Hoca tarafına. Okan Hoca'yı severim, saygı da duyarım. Futbol bilgisi de üst düzey bir teknik adam olduğunu düşünüyorum. Lakin e, final maçlarında asla ders almayan bir hocamız var. E, birkaç maç say- sayacağım size. Kopenhag maçı ilk geçen sezon. E, yine geçen sezon Prag maçı. E, bu, se- bu sene başı e, Young Boys maçı, Rigas maçı, A Z maçı ve en son Dinamo Kiev maçı. Hocam artı bir de geçen sezon on kişi kal, Fenerbahçe'nin on kişi kaldığı Fenerbahçe derbisi. Bunların hiçbirinde Galatasaray varlık gösteremedi. Şut dahi çekemedi.
Bazılarında skor olarak öne geçti ve maçları verdi. En son Dinamo Kiev maçtı. Ben Dinamo Kiev maçında iki, skor iki bir olunca dedim ki bu maç berabere biter. Çünkü öyle gözüküyordu. iki bir olana kadar Dinamo Kiev Galatasaray kalesine hiç gelmedi. O iki birden Muslera'nın çıkışıyla birlikte Dinamo Kiev oyuna ortak oldu. Sonra da üç bir öne geçse de e, görünen köy kılavuz istemezdi. Yani Galatasaray'da gerçekten bir değişime ihtiyaç var. Okan Hoca da e, sahaya performansını yansıttığını düşünmüyorum. E, ligdeki son maçlarda da Galatasaray'da bir performans düşüklüğü görüyorum. Hatay maçında bunu gördük. Hatay maçında Galatasaray'ın üç golü verilmedi. Bu da ayrı bir nokta. Ama e, yani kazanılan Başakşehir Göztepe maçı da dahil bir e, ışık göremedik maalesef. Alt, sekiz puanlık fark altı puana düştü. Bu hafta Konyaspor'u Galatasaray kesin yener diyemiyorum maalesef. Ee, diyecek. Okan Hoca'nın da eleştirilecek noktalar bunlar. Gelelim e, bu durumun en büyük sorumlusuna, yönetimine ve başkana. Galatasaray'ın e, Sacha Boey gittikten bu yana sağ beki yok, sol beki yıllardır yok zaten. En son Alex Telles falan Galatasaray'ın sol beki olduydu. Arada Nagatomo falan var. Galatasaray'ın orta sahası yok yıllardır. Torreira tek başına orada oynuyor. Sergio Oliveira'nın iyi e, performans sergilediği bir dönem var. E, yayınımıza gelen arkadaşlar e, görüşleri de varsa Galatasaray'ın kötü gidişine dair yorumlarını yapabilirler. Galatasaray'ın üç sezondur orta sahası yok. Galatasaray bazı maçlarını kazanmış olsa da e, iyi bir oyun oynadığını düşünmüyorum. Başakşehir maçı, Trabzonspor maçı, e, Göztepe maçı, bunları sayabiliriz. İlk yarıda evet iyi oynayan bir Galatasaray vardı ama ben ikinci yarıda Galatasaray'ı hiç iyi görmüyorum. Okan Buruk e, eğer performansını kendisini gösteremezse Galatasaray ile yollar ayrılır. Dediğim gibi geçelim bu e, problemde en büyük katkısı olan e, kısma, yönetme.
E, Galatasaray'ın transfere ihtiyaç olduğu görülmüştür. Her şey transferle çözülür mü? Çözüleceğini düşünmüyorum her şeyin transfere ama belli hamleler yapılması gerekiyor. E, iki aydır e, Paris Saint-Germain'den Skriniar'ı medyaya düşürdünüz. Bugün gelecek, yarın gelecek, edecek. Yok, Paris Saint-Germain'in e, kiralık kısıtı var. Kalkacak, Cuma'ya kadar gelecek. Dün öğlen saatlerinde ezeli rakibi Fenerbahçe Milan Skriniar'ı bitirdi ve uçakla getirdi. Ya ben e, çok üst düzey bir futbol bilgisine sahip değilim. Hatta normal standart bir zekada bildiğim bir şey. Bir kulüpte görev almadım ben. Asbelkader maçları izleyip yorumlamaya çalışan bir kişiyim. Ama şöyle bir şey diyorum, yani transfer yapacağın e, zamanlarda e, bandoyla, e, davul zurnayla transfer yapmaya gitmezsin. Galatasaray yönetimi davul zurnayla transfer yapmaya gitti. O yüzden e, transferlerin yapmama, e, olmama şekline şaşırmıyorum. Zaten bu bugünün meselesi değil. Son üç yıldır bunu yaşamadığı transfer dönemi yok Galatasaray'ın. Transfer bitmeden medyaya düşürülmesi yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir gaz, gazeteci, bir gazeteci aday olarak e, basını suçlayamam haber yaptılar diye. Ama haber kaynağına da e, kesin olmadan onun haberi de yapılmaması gerekiyor. Burada e, çok başlılık olan bir yerde e, faydalı olacağını düşünmüyorum. Sportif A Ş'de eskiden Erden Timur vardı. Tek başına transferle tek başına Gardi ile birlikte yetkiliydi. Erden Timur ayrıldıktan sonra çok başlılık var. Bir Abdullah Kavukçu var. İbrahim Hatipoğlu var. E, gazetecileri şu yönden eleştirin. Biri bir yöneticinin P R'ını yapıyor. Biri bir yöneticinin P R'ını yapıyor. Biri e, Gardi'yi suçluyor. Burada Gardi suçlanacak adam değil. Birilerini korumak için baş, birilerini e, hedef gösteriyorsunuz. Bu doğru değil. E, yarın bir gün e, siz suçlu olursunuz. Taraftarın gözünde siz düşersiniz. Sizin güvenilirliğiniz almaz. Gazeteci doğruyu anlatmakla görevlidir. Bize okulda, fakültelerde öğretilen budur. Ama Galatasaray muhabirlerinin hiçbir güvenilirliği kalmamıştır yönetim gibi.
Yönetimde eğer Galatasaray'a doğru hamleleri yapmazsa, Galatasaray'ın hakkını doğru savunmazsa o koltuklarda oturmanın hiçbir manası yok. Ahmet Kutucu'yu bile alamıyor. Bile derken Ahmet Kutucu küçümsemek için söylemedim. Yanlış anlaşılmasın. Ahmet Kutucu değerli bir oyuncudur. Galatasaraylıdır. Ahmet Kutucu'ya bile gidip çok komik e, rakamlar teklif ediyor. Evet, Ahmet Kutucu iyi bir Galatasaraylı. Bu biliniyor. Eski paylaşımlarından falan var. Mariano'ya falan doğum gününü kutlamış falan. Ama herkesin bir ailesi var. Bakmakla yükümlü olduğu insanlar var. Ee, Türkiye'nin ekonomik şartları da ortada. Evet, futbolcular iyi para kazanıyor. Özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi kulüplerde daha rahat para kazanılabiliyor ama herkesin bir ailesi var. Bu mesleği de kimse hobi olarak yapmıyor futbol mesleğini. Ee, Ahmet Kutucu'nun da iyi bir ücret istemesi bence gayet makul bir şey. Ee, Çingene pazarlığı yapılmasını doğru bulmuyorum Galatasaray yönetiminin. Galatasaray yönetiminin acilen e, istifa edip karara istifa edip seçim kararı alması gerekiyor. Takviyeleri yapmadığı sürece Galatasaray'a zarar veriyorlar. Bunları da belirtmek isterim. Ee, bu günlük yayın bu kadar. Yarın e, Trendyol Süper Lig'in bu hafta oynanacak maçlarını değerlendireceğiz. Galatasaray'da gündem programı bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.